Bravo Aydın abi, bravo. Şimdi tereyağlı karides yapacağım bize.
Aynen.
Bravo.
Bakalım beğeneceğim mi?
Beğeni, niye beğenmeyelim bak. Zeytinyağı da dökmüşsün.
Zeytinyağını döktüm ki tava yanmasın diye.
Yani tava yan- yanmasın diye. Karidesimiz de burada. Ki kaç karides var hesap et.
İşte o onu komple pişireceğim.
O, o.
Şimdi
Bu sadece şu an için.
tamam.
Aynen.
Şimdi salça, salça.
O on kişilik karides aldın sen bize. Hepimiz yiyeceğiz senin.
Şimdi ilk önce sizin yemeği hazırlayalım.
Aynen. Önce bize hazırla Aydın abi. Aynen, teşekkürler. Sonra kahve keyfi. Bak. O. Bitter çikolata. Önce
Şimdi salça
salçayı burada aynı.
getir bak. Ha, burada mı? Burada sarımsak lazım.
Salça burada aynı.
Sarımsak. Sarımsak nerede?
Sarımsak o da buzdolabında.
Buzdolabında mı?
Aynen. Bak orada bak. Bravo. Bizde alkol yok. Bravo. Ha. Zeytinyağında tereyağı eriyor. Aydın abi ay ayıklanmış karidesleri bize veriyor. Bravo. Sarımsak da var. on numara beş yıldız. Beşiktaşlı abi hem bu mobilyaları yaptı, hem çatı katını yaptı,
Kettle'da var mı su, sıcak su?
hem de yemek yapıyor.
He?
Kettle'de de su koyuyor. Var, su var. Isı, arıtılmış su. Onu da ısıtalım. Hı. Bak böyle çalışılır. Korkmaz marka. Hı. Bravo. Bu da şey zeytinyağı da tereyağı pişti. Şimdi sarımsak geliyor. On numara beş yıldız. Bu da üçüncü bölüm. Yeme safhasından bir önceki bölüm. Bravo. Ne zaman karidesleri üstüne koyacağım?
Şimdi birazdan koyacağım.
Şimdi mi? Birazdan.
Hı hı.
Bravo Aydın abi.
O koyuluşunu da görelim. Bu da Vaillant kombi. En güzeli. Tavsiye ediyoruz. Bunları da köpekler yer değil mi? Köpek canlar. Aynen o.
Halledeceğiz.
Bravo.
Şimdi. Oh. Oh. Açılıyor mu ya?
Açığı var var var. Bak orada var.
Nerede?
Bak.
Hangisi? Bu.
Ona o, o da olur. O, o tatlı o.
Bu ne? Ya.
Aynen. O salça o, o, olan bu.
Ha?
Salça o, olan bu.
Ah, açamadım. Oh. Bu ne?
Bravo.
Oh, havasına.
<laughs> Bravo Aydın abi. Ee, bravo.
Şimdi bana şu kabı senin kabı.
A, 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 aynen. Salçamızı da koyalım. Hoppa.
Az bir şey.
Karides de burada. Salçaya suyu, sıcak suya. Bravo.
Şimdi şeyin kekik veya yedi baharatın gibi bir şeyin var mı?
Baharatları şurada olması lazım.
Nerede?
Bak bu şurada.
Ha?
Bir de şurada, şurada.
Bunda mı?
Aynen.
Yok, bu değil. Bu ne? Bu güzel gelebilir birazcık, çok az.
Aynen, bravo.
Çok az.
Bravo. Bu ne baharatı?
Kekik.
Kekik. Oh.
Bu ne?
Bu da kırmızı biber mi? Oh, bravo. Salça, pişmiş su, kekik, kara, kırmızı biber ve karides. Kolay gelsin Aydın abi. Aynen. Lokanta usulü. Kadınlardan daha güzel iş yapıyoruz. Sayende. Oh.
Bu tam pişirilmiş şekli oluyor. Ayıtlanma sonrası.
Hı hı.
Aynen. Hoppa. Bunu herkes beceremez. Aynen. Hem üş üşenir, hem tembellik yapar, hem de formülünü bilmez.
Hı hı.
Aynen.
Birazcık tuz.
Biz sayende hem görmüş oluyoruz, hem örnek oluyoruz. Bravo. Tuz da şeyli, kaliteli tuz.
Evet.
Aynen. Eğer bitmediyse o benim aldığım kaya tuzu.
Kaya tuzu.
Aynen. Başkası tuz koymadıysa oraya.
Bunları atabilirsin yıkamaya.
Bravo, oldu. Bulaşık makinesi. O zaman şimdilik biz yayını buraya geçelim.
Biraz daha renk verelim ona.
Renk. Aynen.
Dur bakayım.
Bravo.
Koyalım.
Olay bu. Piştikten sonra servis mi ediyorum böyle? Bravo Aydın abi. Teşekkürler. Daha neler yapacağız seninle? Sağ ol, var ol. Bak bu da açılmamış.
Onu dolaba atalım.
Bir, bir kasa daha karides var. Aynen, dolaba da koyduk onu. Aynen. Bravo. Mis gibi kokusu da geldi. Daha pişmeye de başladı. Bunun pişme süresini sen biliyorsun tabi.
Tabii tabii daha var.
Aynen, daha var.
Daha var. Şunları da hemen yerlerine boşaltalım.
Aynen. Kolay gelsin. Teşekkürler. Gorgeouskykhan Sertab.